Hatay'ın Belen ilçesinde sabah saatlerinde yaşanan zincirleme trafik kazasında tam 12 araç birbirine girdi. Sabah saatlerinde Belen'de yaşanan buzlanma nedeniyle araçlar Belen Kaymakamlığı ve Devlet Hastanesi önünde kaymaya başladı. Peş peşe kontrolü kaybeden sürücüler araçların arasına girdi. Yaşanan kazalar bölgede bulunan emniyet ekiplerini harekete geçirdi. Bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ekipleri yönlendirildi. 12 aracın karıştığı kazada bir ağır olmak üzere 4 kişi yaralandı. Yaralılar hastanelere sevk edildi. Ekipler Belen İskenderun arası yolun açılması için yoğun çaba harcıyor. Yaşanan kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.